Herkese merhaba. Şimdi akademik dünyada genellikle neye odaklanırız? Tabii ki o son yayınladığımız makaleye, değil mi? Sanki her şeyin sonu oymuş gibi. Ama durun bir dakika. Ya size asıl hazinenin o makalenin altında yatan ham verinin ta kendisi olduğunu söylesem? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Yani makalenin ötesine geçip verinin o gizli, inanılmaz değerini ve bunu paylaşmanın kariyerinizi nasıl baştan aşağı değiştirebileceğini konuşacağız.
Yani bütün enerjimizi o cilalı, mükemmel son makaleyi yazmaya harcıyoruz. Ama gelin şimdi bakış açımızı şöyle bir değiştirelim. Belki de araştırmanızdaki en değerli şey o makale değil de o makalenin sadece bir özeti olduğu, aylarınızı, hatta yıllarınızı alan o verinin kendisidir.
Peki, bir verinin değerini ne belirler? Bunu anlamak için en iyi yol onu bir piramit gibi düşünmek. Piramidin tabanından zirvesine doğru çıktıkça sadece verinin karmaşıklığı değil, harcanan emek ve dolayısıyla potansiyel etkisi de fırlıyor. Gelin sizin veriniz bu piramidin neresinde bir bakalım.
Gelin şu piramidin katmanlarına bir bakalım. En alttan, yani temelden başlıyoruz. İlk basamakta ne var? İkincil veriler, yani internetten, halka açık kaynaklardan kolayca indirebildiğiniz hazır veriler. Bir üste çıktığımızda ikinci katta sizin emeğinizin devreye girdiği oluşturulmuş veri setleri var. Hani böyle farklı kaynaklardan topladığınız, temizlediğiniz, birleştirdiğiniz, adeta bir heykeltıraş gibi şekil verdiğiniz veriler. Üçüncü basamağa geldiğimizde işler daha da ciddileşiyor. Benzersiz, tamamen sizin topladığınız veriler. Mesela yaptığınız anketler, derlediğiniz raporlar. Bunların değeri çok daha yüksek. Çünkü bunlar orijinal, size ait. Dördüncü katta ise nitel veriler, yani mülakatlar, derinlemesine görüşmeler var. Belki rakamlar yok ama içerdikleri zenginlik, o derinlik, paha biçilmez. Ve geldik piramidin zirvesine, en tepeye. İşte burası en nadir ve en değerli olanların yeri. Deneysel ve tescilli veriler. Yani bilimsel deneylerden çıkan, satın alınan ya da patentli, üretmesi hem çok pahalı hem de inanılmaz zaman alan veriler. Yani anladınız, kural çok basit aslında. Veriyi ortaya çıkarmak için ne kadar çok ter dökerseniz değeri o kadar artıyor.
Tamam, verimizin ne kadar değerli olduğunu artık biliyoruz. Peki şimdi ne olacak? İşte asıl mesele burada başlıyor. Bu veriyi neden paylaşmalısınız? Çünkü bu, kariyerinizde bildiğiniz bütün kuralları değiştirebilir.
Verinizi paylaşmak sadece bilim dünyasına bir iyilik yapmak değil, aynı zamanda kendiniz için yapacağınız en akıllıca kariyer hamlelerinden biri. Nasıl mı? Bir kere araştırmanızın etki alanı inanılmaz genişliyor. Sonuçlarınızın güvenilirliği adeta tescilleniyor ve en önemlisi, duymak istediğiniz şey bu, makalenize yapılan atıflar ciddi şekilde artıyor. Bu da ne demek? Daha fazla itibar, daha fazla görünürlük. Yani harcadığınız onca emeğin karşılığını katıyla fazlasıyla geri alıyorsunuz.
Durun, daha bitmedi. En güzelini sona sakladım. Sadece veri setinizi yayınlayarak CV'nize ekleyebileceğiniz yepyeni, atıf alabilen bir yayın daha kazanabileceğinizi söylesem? Evet, yanlış duymadınız. Bu pek çok araştırmacı için tek başına bile yeterli bir neden. Peki bu ek yayın nasıl oluyor da mümkün oluyor? Cevap, Data in Brief gibi sırf bu iş için kurulmuş dergiler sayesinde. Bu dergiler doğrudan sizin veri setinizi anlatan kısa, hakemli makaleler yayınlıyor. Yani veri setiniz artık tıpkı diğer makaleleriniz gibi indekslenen, atıf alabilen ve kendine ait kalıcı bir dijital kimliği, yani bir DOI numarası olan resmi bir akademik ürüne dönüşüyor. Kısacası veri toplamak için döktüğünüz ter, kariyerinize somut bir puan olarak geri dönüyor.
Tabii ki hemen yarın verimi paylaşıyorum demek o kadar kolay değil. Kulağa harika gelse de içimizdeki o ses bir dakika ya diyor. İşte şimdi o sesi dinleyelim ve araştırmacıları geri adım attıran o gerçek, o haklı korkularla yüzleşelim.
En büyük korkulardan biri kesinlikle bu. Yahu ben bu veriyle daha 3 makale yazarım, neden şimdi başkasına vereyim ki? Ya da biri verimi alıp benim aklımdaki makaleyi benden önce yazarsa, bu o kadar doğal bir endişe ki, değerli bir şeyi koruma içgüdümüzden geliyor. Ve bir de şu var, mükemmelliyetçilik ve eleştirilme korkusu. Ya verimde bir hata bulurlarsa, ya metodolojime laf ederlerse. Bu tür düşünceler o zor kazanılmış veriyi bir çekmecede kilitli tutmak için gerçekten çok güçlü bir sebep gibi görünebilir.
Şimdi burada bir terazi var gibi düşünün. Bir kefede o çok insani, kişisel korkularımız duruyor. Ama diğer kefede ne var biliyor musunuz? Artık görmezden gelemeyeceğimiz yepyeni bir gerçeklik. Bakın eskiden bu benim verim, kimseye vermem demek kolaydı. Ama devir değişti, hem de çok değişti. Artık fon sağlayıcılar kapınızı çalıyor ve diyor ki veri yönetim planınız nerede? En baba dergiler bile makalenizi kabul etmeden önce veriyi paylaşacak mısın diye soruyor, hatta bunu şart koşuyor. Yani demem o ki açık veri artık yapsan iyi olur denilen bir şey değil. Güvenilir bilimin yeni standardı, yeni oyunun kuralı bu.
Peki madem paylaşmak zorundayız ve bu aynı zamanda bizim için faydalı, o zaman bu işi nasıl yapacağız? Artık neden sorusunu geçtik, nasıl sorusuna geldik. İşte size adım adım pratik bir rehber. Verilerinize kalıcı bir yuva bulurken kendinize şu soruları sormanız çok önemli. Benim alanımda en çok kullanılan en saygın depolar hangileri? Verilerime kimin erişip kimin erişemeyeceğini kontrol edebiliyor muyum? Paylaştığım bu link 10 yıl sonra da çalışacak mı, kalıcı mı? Ne kadar büyüklükte veri yükleyebilirim? Ve belki de en kritik olanı, veri setimi zamanla güncellersem eski versiyonları da saklayabiliyor muyum? Bu soruların cevapları sizi doğru adrese götürecek.
Eğer tüm bu seçenekler arasında kaybolmuş gibi hissediyorsanız paniğe gerek yok. Unutmayın, en basit çözüm genellikle en etkilisidir. Üniversitenizin kütüphanecisi ya da danışman hocanız bu konuda size yol gösterebilecek en iyi kaynaklar. Sadece bir kapılarını çalın, inanın yardımcı olacaklardır.
Özetleyecek olursak, veri paylaşımı artık eskiden olduğu gibi birkaç kişinin yaptığı niş bir olay değil. Bugün, başarılı bir araştırma kariyerinin olmazsa olmazı temel bir parçası haline geldi. Bu yeni normale ne kadar çabuk adapte olursak o kadar ileri gideriz.
Ve son olarak sizi şu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Yazdığınız her makale, verilerinizle anlattığınız bir hikaye. Peki ya o verileri, o hikayenin ham maddesini tüm dünyayla paylaşırsanız? Dünyanın başka bir ucundaki bir araştırmacının elinde sizin aklınızın ucundan bile geçmeyen hangi yeni keşiflerin, hangi bambaşka hikayelerin başlangıcı olabilir? Verilerinizi bir bitiş noktası olarak değil, sayısız yeni başlangıç için ekilmiş bir tohum olarak düşünün.